Selam gençler. Siparişler tamam Harun.
Hoş geldin Cevdet oğlum.
Hoş bulduk dayı. Siz de hoş geldiniz Cevriye Hanım. Ne iyi ettiniz Diloş'umuzu da aldınız geldiniz? Ha?
Hmm.
Gördüğünüz gibi abartılacak bir durum yok. Ben dedim size, Cevriye aklı başında bir kızdır. Hem zaten kırk yıllık meseleye ne desin kız?
Kadınları çözmek bu kadar mı zor Kenan? Şu sessizliği gören hiçbir kadın her şey yolunda demez.
Ya ne der Lara Hanım?
Fırtına öncesi sessizlik der.
Hadi hadi kesin dedikoduyu. Çocukları rahat bırakın.
Siparişte bir sıkıntı çıkmadı değil mi kardeşim?
Yok be oğlum, ne sıkıntısı çıkacak. Seninki de soru ha.
Tabii canım. Ne olacak sanki?
Allah Allah.
Azade Hanım kaşla göz arasında sembüseyi de eksik etmemiş sağ olsun.
Baran ne yapıyorsunuz? Çocuk musunuz siz? E sofrayı kuracağız, sabredin biraz. Ne bu acele canım? Şöyle hep beraber güzel güzel yemek varken.
Ya gülüm yanlışlıkla oldu, ben konuşurken öyle alıvermişim.
Kaçalım, bunun cezası ağır olur.
Gördün değil mi? Hiç oralı bile olmadılar. Çocuk bunlar, gerçekten çocuk. Çocuk demişken bizimkisi hatırlattı kendini. Ben bir Miran'a bakayım.
Oy kurban olurum onun sesine. Ben de geleyim, özledim.
Hadi gel.
Teyzem kusurumuza bakmadın değil mi? Epeydir gelemedik.
Ne kusuru oğlum. Olmadık dertler geldi hep başınıza. Sen boş ver eskiyi. İnşallah işler yoluna girer de kaçıp kaçıp gelirsiniz bundan sonra bunaldıkça.
İnşallah teyzem, inşallah.
De bakayım hele. Sağlığın, sıhhatin nasıl?
İyiyiz şükürler olsun. Sen nasılsın?
Bu yaşta ne kadar iyi olunursa o kadar işte. Bugüne de şükür be oğlum.
Öyle teyzem öyle. Allah düşürmesin. Hele ben bir çocuklara bakayım.
Seni de iyi gördüm be abla.
Dışarıdan bakınca öyle görünüyor demek. Ama sen yine de bir içime bak. Yangın yeri Berivan. Ben öyle bir gaflet uykusundaymışım ki. Uyandım uyanmasına da bu saatten sonra ne fayda? Sonradan pişman olmak faydasız.
Öyle deme abla. En azından sen yanlışta inat etmedin. İbret aldın yaptıklarından. Nedamet getirdin.
Çok geç kaldım Berivan, çok. Bugüne kadar her şey gelip geçince dedim niye bu kadar celallendin? Niye onca büyüklendin? Ama işte olmuşla ölmüşle çare yok.
Töre yaptırdı kimisini de.
Öyle. Sırtımızda yükümüz çok büyüktü Berivan. Aileyi, aşireti bir arada tutmak için sert olmak, acımasız olmak lazım sandım. Merhameti, insanlığı lügatımdan çıkardım. Ben insanlık sınavını da, analık sınavını da veremedim Berivan. Şimdi dönüp bakıyorum da yaptığım kötülüklerin, canını yaktığım insanların haddi hesabı yok. Senin de canını çok yaktım kardeşim.
Hakkını helal et diyeceğim ya. Helal etmesen de söyleyecek sözüm yok.
Hakkım helal olsun sana abla. Sen de helal et. Şu yalan dünyada ömür dediğin öyle de geçti, böyle de geçti işte. Bir ayağımız çukurda artık. İş ki öbür dünyaya kul hakkıyla gitmek.
Kardeşim. Kardeşim, kardeşim.
Abi toplaşıp gelin. Biraz dikkat dağıtalım dedin ya. Yani dikkat dağıttık mı bilmiyorum ama buraya gelmemiz iyi oldu. Nefes aldık biraz.
Aynen öyle. Bizimkilere de iyi geldi. Cevahir haber gitmiştir şimdi. Bizi takip ettirdiğini sanıyor ya.
Kim av, kim avcı yakında öğrenecek.
Takip için iki kişi görevlendirmiş. Bizim çocuklar da enselerinde. Sıkıntı yok ama temkinli olmakta fayda var.
Doğru diyorsun abi.
Gül'le Dilan'a bir şey çaktırmayalım. Kızlar kafa dinlesin. Ee sen ne yaptın? Yazlık ev ne durumda?
Ev tamam abi. Bütün düzenlemeler yapıldı. Beş yıldızlı otel kıvamında oldu yemin ediyorum. Yatsın kalksın sana şükretsin Hasan. Ben olsam uğraşmazdım hiç. Hak ettiği sürünmek ya. Neyse.
Sen onu boş ver. Bizim işimiz delilleri toplamak. Toplayalım da bir ömür boyu hapiste çürüsün.
Ne fısıldaşıyorsunuz burada böyle abi kardeş?
Ya abim biliyorsun baba. İş de iş. Şuraya iki gün kafa dinlemeye gelmişiz ama yok.
Söylemeyeceksiniz yani. Peki. Çıkar kokusu nasılsa.
Teşekkür ederim canım, sağ ol.
Harun bak ne göstereceğim sana. Şu ayakkabılık çok güzel değil mi?
Güzelmiş bir tanem.
Ben bunları çok seviyorum. Baksana bank kısmı da bayağı güzelmiş yani. Bunun böyle üstüne otururuz, ayakkabılarımızı giyeriz. Altına da terliklerimizi koyarız.
Mantıklı. Hem eğilip kalkmayız boşuna giyerken. Olur. Ekle, ekle sepet onu.
Tamam.
Ne kadarmış fiyatı?
Fazlaymış biraz ya. Ahşap olduğu için herhalde.
Ya plastik de alacak değiliz. Hoş. Sen ne beğendiysen o olsun. Yani içinde kalmasın.
Ya Harun, bir tanesin sen. Teşekkür ederim. Ama ben yine de başka bir modellerine bakayım. Belki daha uygununu buluruz.